Fazilet, Servet, Şahika, e, Binnur. Ee...
Kadınla görüşmüşsün, konuşmuşsun Yaşar.
Ya bu yüzden anlatmadım. E ben başıma ne geleceği biliyorum. Ana!
Esas Yaşar abi o ne ödüğü belirsiz kadını bu eve getirmeseydi bunların hiçbiri olmayacak. Gel bakayım sen.
Yeter!
Bundan sonra böyle. Akınıza kara, gününüze gece, işinize geliyorsa her zaman her yerde karşınızdayım oğlum.
Gidelim mi? Nereye istersen. Dünyanın öbür ucuna gidelim de gelirim seninle.
Güç paradan daha değerlidir.
Sen Ferit Karaçam'san ben de Ödemişli Kadir Saruhanlı'yım. Hodri meydan.